Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle benim bir tane oynadığım oyunun eşyalarını çizdim. Adım Minecraft ikinci videomu. Videolarımı beğenmiyorsunuz, onunla ilgili konuşacağım videonun sonunda.
Clara senin de kızın.
Ha bir de benim gururumu incitenden özür diliyorum. O da benden özür dilerse çok sevinirim. Lütfen videolarımı beğensin. Ben de onun attığım dislike'ı şey yapacağım. Tekrar sileceğim. Lütfen o da attığı dislike'ları silsin. Özür dilerim. Ona bir sürü laf ettim. Özür dilerim. O da ben yani ama onda bana mal demeseydi yani ne yapayım? Ben böyle biraz kızgın biriyimdir. Başlayalım. Blok. Blok. Burada çimen. Onun çimeni var arkadaşlar. Elmas blok, diamond blok yani. Ağaç blok. Boyamam. Odun. Bunu biraz gece çizdiğim için aceleyle çizmiştim. Cam arkadaşlar. Kömür. Siyahım olmadığı için şeye boyadım. Yün. Toprak.
Dünya bir oyun zaten.
Cehennem taşı. Kendi yazımı okuyamıyorum. Chest. Chest yok. Yazıyor. Çalışma masası. Crafting table. Aslında İngilizce öğretmenime sordum. Crafting table çizim masasıymış. Yanan ocak. Yapabildiğim kadar yaptım. Emeğime saygı duyun anlamında. Bir dakika.
Bir daha seni görmek istemiyormuş.
Pardon. Bir dakika. Ha. Evet arkadaşlar, bir de ben cupcake çizme yarışması yapacağım arkadaşlar. Siz katılırsanız sevinirim. Şurada cupcake yapmıştım. Olmadı, onu şu da çok güzel oldu arkadaşlar. Cupcake çizme yarışması yapıyorum. Yani böyle yaparsan
Hayırlısı olmuş.
Böyle katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Yani ona abone olacağım. Yani sonra hangi böyle nasıl desem böyle şarkı falan koyuyorsun, efekt yapıyorsun ya, onun o programın adını falan da söylerim. Yani istediğimi yaparım. Yani gururum incitenden tekrar özür diliyorum. Lütfen videolarımı beğensin. O da yarışmama katılırsa sevinirim arkadaşlar. Bu kısa bir özür videosu oldu. Seviyorum. Bay bay. Evet, video gelmeyecek demiştim. Ama hala gelmediler. Onları bekliyoruz. Bir video yükledim. O da yüklenince Onun yüklenmesini bekliyorum arkadaşlar. Onunla bahsetmiştim. Birkaç duyuru yaptım. Sizi seviyorum. Bay bay arkadaşlar. Abone olmayı beğenmeyi unutmayınız. Bay bay. Bu arada sesim kısık gelmiş olabilir.